Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kanal yedi ekranlarında seyircilerle buluşmaya devam eden Emanet dizisi yeni haftanın ilk günü seyircilerin karşısına çıkacak. Herkesin merakla beklediği dizide neler yaşanacak? Yaman Seher'i affedecek mi? Yaman'ın Seher'i affetmesi biraz zaman alacaktır. Fakat Zuhal ve İkbal'in boş durmayacağı ortada. Onlar yine bir plan yapıp Seher'le Yaman'ı ayırmaya çalışacaklar. Peki sizce yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yorumlar kısmında bildirebilirsiniz. Güle güle.